Evet, kral geldi. İNOVİO PlayStation beş Game Stick oyun konsolunu tanıtmaya başlayalım. İçerisinde birden fazla platform içerisinde taşıyan bu cihaz, bu oyun konsolumuzun kutusuna şöyle bakalım bizlere neler gösterecek, nasıl bir oyun tarzımız var bu videoda göreceğiz. dört K H D modu ve Wi-Fi özelliğinde gördük. Kutumuzun arkasında teknik özellikleri görmüş oluyoruz arkadaşlar. İşletim sistemi Linux, Source System, çoklu dil desteği, Name, PlayStation bir, Atari gibi özellikle oyunları taşıyor. İşlemci Rockchip ve D D R üç iki yüz elli altı megabaytlıkta RAM'i bulunuyor arkadaşlar. Bu kısımda da zaten özellikleri mevcut. Özelliklerini buradan okuyabiliyorsunuz. on bin adet popüler, nostaljik ve güncel oyunlar bulunuyor. Çok konuşma abi, kutuyu aç dediğinizi duyar gibiyim zaten. Kutuyu açacağım. Kutunun burada güvenlik bandı var arkadaşlar. Bu kısım zaten normal. Arka tarafı kutunun güvenlik bandı olan kısmından kutumuzu açıyoruz ve karşımıza ne çıkıyor? İki adet kolumuz çıkıyor. Evet, kol, kollar gerçekten görüntü olarak çok güzel gözüküyor. Hafif. İki tane de çıkıyor arkadaşlar. Çünkü iki kişilik oynayacağız oyunlarımızı ama tek kişilik de oynayabilirsiniz. Diğer kolda yedek olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir adet H D M I uzatma kolu var. Uzun olmasa da iş görüyor. Çünkü televizyon arkasına yerleştireceğimiz için bazı televizyonların arkası dar olacak. Bu da işimizi görecek. İşte Game Stick Lite yazan cihazımız, asıl cihazımız bu arkadaşlar. Buna şimdi birazdan bakacağız. Üzerinde neler var. Şimdi kutunun içerisinde başka ne var diye bakıyoruz. Burada da micro S D ile destekli bir güç kablosu var ama adaptör çıkmıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Kendinize güzel bir adaptör bulmanız lazım. Burada da bir adet Wi-Fi U S B'miz var. Kutunun içerisinde bir adet de İngilizceden, Türkçe değil tabii ki de İngilizceden bir kullanım kılavuzu bulunuyor arkadaşlar. Ama, e, tabii ki de bunu okumuyoruz. Zaten direkt kullanıp oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, üzerinde dört K Game Stick Lite yazan cihazımıza bakıyoruz. Burada H D M I girişi var. Televizyona buradan giriş yapacağız. Burada da güç kablosunu ve Wi-Fi'yi U S B olarak takacağız. Wi-Fi beş tire bir yazıyor. Bunu da buraya takacağız arkadaşlar. Şimdi diğer kabloyu da gücü vereceğiz. Kablonun uzunluğu gayet ideal, yeterli. Televizyonunuz çok yukarıdaysa biraz daha uzatma ya da uzun bir kablo işinizi görecektir arkadaşlar. Bunu da buraya takıyoruz. İlk takışta biraz sert olabilir ama hafiften yuvasına tam oturuyor ve oynamıyor arkadaşlar. Buradaki sağlamlığını da görmüş olduk. Şimdi bilgisayarımıza takalım. H D M I uzatmamızı da yapalım. Ben bunu yapmasam da olur ama bu şekilde kullanmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bunları çekelim televizyona takmadan önce bir kollara da bakalım. Kolların oynayış hissiyatı ve hafifliği gerçekten hoşuma gitti. Burada iki adet ince kalem pille cihaz çalışıyor ve uzun ömürlü gidiyor. Burada tuşları Hassasiyet olarak çok iyi diyebilirim. Şimdi normal bildiğimiz oyun konsolu gamepad birebir aynı. Burada açma kapama düğmesi var. Buna basıp ışıkları yandığı andan itibaren oyuna başlayabiliriz. Zaten Wi-Fi'den de bunu oyun kolunu görecek. Burada sadece bir kombinasyon olarak e, tuş fonksiyonları farklı olacak arkadaşlar. Onu da sizlere oyun esnasında göstereceğim. Bu da ikinci kolumuz aynı şekilde. Eğer tek kişi oynamak istiyorsanız da diğer kolda yedek olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen televizyonumuza takalım. Evet, televizyonun arkasında sizde farklı da olabilir, birkaç tane de olabilir. Herhangi bir tane H D M I girişe bunu takıyoruz. Ben en üstteki tarafa taktım. Sonra uzatma kablosunu da buraya gelip gücü de vereceğiz arkadaşlar. Evet, televizyonumuzu açıyoruz şimdi. Televizyonun açılmasıyla birlikte H D M I kısmını seçeceğiz ve buradan da oyun platformumuz açılacak. Konsolumuz aktif olacak arkadaşlar. Burada ilk önce kumandayı kullanacağız. H D M I'yi seçeceğiz. Oyuna gireceğiz. Hemen girelim. Eğer konsol ekranı gelmezse arkadaşlar Steam gücünü çıkartıp tekrardan güç verin. Bu sefer H D M I bölümünden cihazı görecektir arkadaşlar. Direkt loading diye başlayan ekranda oyuna başlayacağız. Şimdi evet, gördü. Oyun platformumuza girdik. İşte burada on bine yakın, hatta yirmi bine yakın oyun bulunuyor arkadaşlar. Farklı farklı, yani Street Fighter'dan tutun, diğer ATARİ oyunlarına, eski oyunlara kadar bütün oyun platform oyunlar bunun içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Şuradan Name ATARİ kısmından girelim. Bu eskiden oynadığımız oyunlardan King of Fighters doksan yediyi bir oynayalım bakalım. Nasıl bir görüntü verecek. Burada arkadaşlar oyun açıldığından zaman select kısmından buna bastığınız zaman jeton atıyorsunuz. Jeton attığı zaman da aynı tarafta ikinci, e, oyuncu da bu konsoldan select'e basacak, jeton atacak. Start'a basıp da bastığınızda da oyuna giriş yapacaksınız arkadaşlar. Normal hiçbir, e, tuş ayarlaması yapmanıza gerek yok. Zaten bütün tuşlar kombine edilmiş arkadaşlar. Buradan oyuncularımızı seçiyoruz. Bir oynayalım bakalım neler çıkacak karşımıza. Eğer bu oyun, e, görsellerini çok hızlandırmak istiyorsanız start kısmına basabilirsiniz. Direkt zaten oyuna giriş yapabiliyor. Onu da sizlere söyleyelim. Ama ilk başta tuşların yerini bilmediğimiz için biraz zorlanabiliriz. Oynanış olarak gayet de güzel arkadaşlar.
Şöyle bizim oyuncumuz Clark. Karşı tarafta Ryu Sakalazade mi yazıyor? Galiba öldük. Evet, şimdi oyunu değiştirirken arkadaşlar Select ile Start tuşuna aynı anda basacağız. Bir menü çıkacak karşımıza. Bu menü üzerinden Quit Game diyerek oyundan çıkıyoruz. Ana menüye geçiyoruz arkadaşlar. Buradaki oyunlarımızı, farklı oyunlarımızı oynamaya devam edeceğiz. Şu üst kısımda e, R T tuşları var mesela. Oradan da favori arama kısmı yapabilirsiniz. Onu şimdi birazdan göstereceğim sizlere. Burada bin altı yüz tane seçtiğimiz name klasöründe bin altı yüz tane oyun var. Diğerlerinde de e, tabi ayrı ayrı oyunlar var. Toplam on bin yirmi bin arasında bir oyun var. Yani öyle söylüyor. Bakalım. Şimdi oyun açılacak. Bu da değişik bir oyun galiba. Boks oyunu. Bunu ben ilk defa görüyorum çünkü yıllar önce de böyle bir oyunda oynamadım. Hangi platformda olduğunu da bilmiyorum. Karşıma çıkmadı. Atari'de de çıkmadı. Şöyle bakalım. Evet, yeşil şortlu boksçu biziz. Yanlış bastım. İkisini aynı anda bastım. Ekran çıktı. Yine menü çıktı. Buradan korumaya geçip vuruyoruz. Aslında güzel bir zaman geçirecek oyunlar var. Kötü oyunlar da değil yani. Zamanın oyunları bunlar. Evet, burada da öldük. Şimdi bu oyunu değiştirelim. Maksat nasıl oyun görünüyor diye ben açtım. Değiştirelim arkadaşlar. Bakın burada arama kısmı var mesela. Ben e, Shiga'lı bir futbol oyunu vardı, ona bakacağım. Word, Word diye başlıyordu oyunun adı. Onu yazmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Eğer Word yazıp çıkmazsa zaten bunda yoktur diye düşünüyorum. Ama Street Fighter, Tekken, e, Mustafa'lı oyunlar, Dinosaurs, ondan sonra Metal Slug, bunlar hepsini gördüm. Birebir güzel bir görüntüyle oynayabiliyoruz. Şimdi buradan World, bir tane Soldier çıktı. World Football diye. Hmm. Buna bir bakalım. Böyle açılmıyordu oyun ama bu bir farklı oyun olacak. Neyse, buna bir bakalım o zaman oyuna.
Ha, PlayStation bir girişi gibi. Ben şimdi karışık bölümde arama yaptığım için PlayStation bir bölümünden sanki bir tane oyun buldu gibi geldi bana oyun girişinden. Ama ses ve müzik Atari. Evet, şimdi giriş yapacağız. Burada oyuncu ülkemizi seçelim. Türkiye. Hadi bizim çocuklar. Seçiyorum. Bak, Bulgaristan seçti ya. Şimdi bunu silmek lazım. Silelim. Bulgaristan'ı sil sil. Seçemedik. Yunanistan. Ha. Tekrardan şöyle başlayalım. Turnuva diyelim. Burada üç dakikalık yazıyor. Türkiye'yi bulalım şimdi. Tamam. Şimdi burada yine seçiyoruz üç dakikalık. Ülkemizi seçelim. Tekrardan. Ne kadar çok uzadı ya. Kaydedelim mi diyor. Tamam, herhangi bir yere kaydet. Bakın orada Japonca yazıyor. Japoncam yok ama ne dediğini biliyorum. Okey diyoruz. Start maç diyoruz. Türkiye Polonya maçı. Şurada R T basılı tuttuğun zaman üst tuşlara biraz hızlanıyor oyun. Ama aradığımız oyun futbol oyunu bu değildi tabii ki de. Bir oynayalım bakalım. Bu herhalde yani bin dokuz yüz doksan beşlerin futbol oyunu gibi görünüyor. doksan dokuz olabilir. Evet, bizim çocuklar. Adamlar hemen kalemize geldi ya. Korner. Merih Demiral uzaklaştırdı. Kaleci Mert Günok. Hakan Çalhanoğlu sağ tarafta ilerleyen Barış. Evet, kalemize geliyorlar. Merih Demiral uzaklaştırdı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu ileriye doğru attı. Yetişemedi. Aldı Kerem. Ama pas vermedi. Kaptırdık topu. Evet, Merih Demiral rakibini kovalıyor. Merih aldı. Kale kendi aha kendi kalesine attı. Evet, buradan da kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.